Evet, şimdiki konumuzda kareköklü ifadelerde çarpma ve bölme. Şimdi bir tane dikkati dikkat usumuz var. Diyor ki çarpma işlemi yaparken karekök önündeki katsayılar kendi aralarında çarpılıp katsayı kısmına, karekök içindeki sayılar ise kendi aralarında çarpılıp karekök içine yazılır. Ne demek bu? Bakın A kök B çarpı C kök D dediğinde bu işlemi ben şöyle yapıyorum. Bakın arkadaşlar, dışarıdaki sayıları birbiriyle çarptım. A kök C, kök içinde de B çarpı D. Gördüğünüz gibi bunun sonucu işte bu olacak. Peki bunu nasıl yapacağız? Bakalım. Şimdi katsayılar 1. 1 kere 1 1 yazmaya gerek yok. O zaman kök içinde 15. Demek ki iki ayrı kök birbiriyle direkt çarpılabilir. Kök 6 çarpı kök 2, o da kök 12 eşit. 2 kök 2 çarpı 3 kök 3 neye eşit? 6 kök 6'ya. Peki 4 kök 2 çarpı 3 kök 2, bakın 4 kere 3 12 çarpı kök 2 çarpı kök 2'den 2, o da eşittir 24. Peki 12 çarpı kök 75, bu kök içinde 12 çarpı 75 olarak yazılabilir. Ama böyle ifadelerde arkadaşlar sayıyı A kök B formatına çevirip yazması daha mantıklı. Şimdi 12'yi ben nasıl yazarım? 2 kök 3 şeklinde yazarım. Çarpı kök 75'i nasıl yazarım ben? Bu da 5 kök 3 demek. Öyle değil mi? Peki çarptığımda ne çıktı sonuç? Bakın arkadaşlar 10 çarpı 3'ten 30 olduğunu gördük. Aynı mantıkla kök 48 16 çarpı 3'ten 4 kök 3 çarpı 2 kök 6 da budur. Yaptığımız arkadaşlar nedir? 4 kere 2 8 kök 18. Bakın şurası da tekrar değerlendirilebilir. Bu 8 vardı zaten. Çarpı kök 18 nedir? Kök içinde 9 çarpı 2'dir. Bu da 3 olarak çıkar. 3 kök 2 olarak kalır. Bu da 24 kök 2'ye eşittir diyorum. Bildiğiniz oyuncak gibi oynayacaksınız bu sayılarla. Kök 18 çarpı 8. Kök 18 neye eşitti? Daha demin bulmuştuk. 3 kök 2 çarpı 2 kök 2 de kök 8 demektir. Bu da 6 çarpı 2'den nedir arkadaşlar? 12. Şimdi aşağıda kenar uzunlukları verilen dikdörtgenlerden hangisinin alanı en büyüktür diyor. Şimdi o zaman ne yapacağım? Alan demek bu kenarla bu kenarı çarp demek. 2 kök 7 çarpı kök 7'den 2 çarpı 7'den 14'tür bu. Peki bu nedir? 3 kök 5 çarpı kök 5 daha 3 çarpı 5 demektir. Bu da 15 eder. 3 kök 2 çarpı bu da 3 kök 2'dir. Çarptığımda 9 çarpı 2'den 18. Kök 27 3 kök 3'tür. Çarpı 48 4 kök 3'tür. 4 kere 3 12 çarpı 3'ten 36. Bana neyi soruyor? En büyüğü soruyor. İşte cevap Denizli demeliydi. Şimdi bir tane daha dikkati dikkat hususumuz var ve bölme yaparken neye dikkat etmemiz gerekiyor? Buna bakalım. Karekök dışındaki katsayılar kendi aralarında bölünerek katsayı kısmına, Karekök içindeki sayılar ise kendi aralarında bölünerek karekök içine yazılır. Yani kısacası bana şunu söylüyor. A kök B bölü C kök D ise bu A ile C'yi birbirine böl çarpı kök içinde B bölü D. Yani tek kök içinde yazabilirsiniz. Ne demek? Hemen şöyle yapacağım. Bakın arkadaşlar, böyle ifadeler gördüğümde şu kök 15 nasıl yazılır? Kök 5 çarpı kök 3 olarak yazılmaz mı? Evet. Bölü bu da kök 3 demektir. Bakın birbirini götürdü. Cevap neymiş? Kök 5'miş. Aynı mantık. 8 kök 42 ya. Kök 42 nasıl yazılır? Kök 6 çarpı kök 7 diye yazılabilir. Bunların çarpımıydı. Bölü 2 kök 6. Bakın şu 6'lar gitti, kök 6'lar. 2 ile de 8 sadeleşti. 4. Cevap neymiş? 4 kök 7'ymiş. 21 kök 40. Bakın burada 40 var. Burada kök 5. Demek ki kök 5 diye ayıracağım. 21 çarpı kök 5 çarpı kök 8'dir bu. Bölü 3 kök 5'tir. Bakın şu kök 5'ler birbirini götürdü. 21 ile 3 götürdü. 7. Bu da 7 kök 8. Tekrar düzenlenebilir bu. 7 çarpı kök 8 neydi? 2 kök 2 idi. Bu da 14 kök 2'dir demeliydim. Peki kök 147 bölü kök 3. Bu 3'e bölündüğünde bakalım nasıl bir sonuç çıkıyor. Bakın 147'yi 3'e bölüyorum. 4 kere 3 12, 27, 49. Demek ki bu kök 147 aslında kök içinde 49 çarpı 3'müş. Bölü kök 3. Ben nasıl çıkarıyordum bunu dışarı? 7 kök 3 bölü kök 3'ten kök 3'ler birbirini götürür. 7 olarak kalır. 15 bölü kök 75 yapalım. 15 bölü kök içinde ne demek bu? 5 kök 3 demek. Öyle değil mi arkadaşlar bu? Şimdi 15'e de 5 sadeleşti. 3 bölü kök 3. Şimdi bir örneğimiz var bakalım. Kenar uzunlukları kök 45 cm ve kök 20 cm olan bir karton. Hemen kartonumu çizdim. Kenar uzunluğuma ne dedi? Kök 45 dedi. Diğerine ne dedi? Kök 20 dedi. Tamam. Bir kenarının uzunluğu kök 5 cm olan kare şeklindeki etiketlerle kartonda hiç boşluk kalmayacak. Etiketler hiç üst üste gelmeyecek ve karton dışında taşma yapmayacak şekilde kaplanmış. Bunun için kaç tane etiket kullanılmıştır? Bu tarz sorularda şöyle yapacağım. Tüm alanı verilen etiket ya da verilen ifadenin alanına böleceğim. Şimdi tüm alan ne arkadaşlar? Kök 45 çarpı kök 20 değil mi? Evet, böleceğim. Bir kenar uzunluğu kök 5 olan kare ise iki kenarı da kök 5'tir. Kök 5 çarpı kök 5. Bakın kök 45 ne işte arkadaşlar? Bu kök içinde 9 çarpı 5 çarpı bu da kök içinde 4 çarpı 5'tir. Bölü kök 5 çarpı kök 5 nedir? 5'tir. Bu nasıl çıkar? 3 kök 5 çarpı 2 kök 5 şeklinde çıkar bu değil mi? Bakın bu 3, bu da 2 şeklinde bölü 5. Şimdi çarpalım arkadaşlar. 6 çarpı kök 5 çarpı kök 5'ten 5 bölü 5. Şunlar birbirini götürür. Demek ki kaç tane? 6 tane etiket kullanılmış demeliydim. Şimdi ondalık ifadelerin karekökü, gerçek ve irrasyonel sayılar ne demek? Bunlara bakalım. Dikkati dikkatus. Ondalık ifadelerin karekökü. Karekök içindeki ondalık gösterimler rasyonel sayıya çevrildikten sonra pay ve paydanın ayrı ayrı karekökleri alınır. Nasıl? Bunu ben kök içinde hiç bozmadan şöyle yazıyorum. Bakın bu 9 bölü 100 demek değil mi? Yazdım. 9 bölü 100.
Bunu kök içinde yazdığım için bunu ayrı ayrı kök içinde yazabilirim. Kök 9 bölü kök 100 demek. Arkadaşlar kök 9 neydi? 3. Kök 100 neydi? 10. Demek ki 3 bölü 10'dan bunun cevabı ne aslında? 0,3'müş demeliydim. Aynı mantık kök içinde 64 bölü 100, buna hiçbir şey yapmadım. Önce şu ifadeyi ben rasyonel sayıya çevirdim. Eşittir. Ayrı ayrı kök 64 bölü kök 100 dedim. Eşittir 8 bölü 10. Bu da neymiş? 0,8'miş. 1,44 kök içinde 144 bölü 100 demek bu. Şöyle. Kök 144 bölü kök 100 demek eşittir 12 bölü 10. Yani bu da neymiş? 1,2'ymiş. Aynı mantık kök içinde 16 bölü 1, 2, 3, 4. Bakın 4 tane olduğu için 4 yazdım. Yani 10.000 eşittir. Kök 16 bölü kök içinde 10.000 eşittir. Bu da 4 bölü 100 demektir. Peki ben şöyle devirli ondalık sayıyı nasıl yapacağım? Hiç fark etmez. Kök içinde bildiğim işlemleri yapacağım. 71 eksi 7 bölü 9 demek değil midir bu? Evet. 71'den 7 çıkınca ne kalır? 64 bölü 9 kalır. Bakın işlemi yapıyorum. Kökü hiç bozmuyorum. Şimdi bildiğim formata geldi bu. Kök 64 bölü kök 9 eşittir 8 bölü 3'tür demeliydim. Şimdi yandaki şeklin çevre uzunluğunu bulalım. Hemen bulalım arkadaşlar. Bakın 3,24 kök içinde. Bu kök içinde 324 bölü 100 demek. Peki kök 324 bölü kök 100 nedir? Kök 100'ün ben 10 olduğunu biliyorum. Kök 324 nedir arkadaşlar? Size en başta ne demiştik arkadaşlar? Bazı sayıların karelerini mutlaka bilin. Buradaki ifade 18'in karesi olan 324. Yani burası 18. Bu 1,8'miş. 1,8. Tamam, 1,69 yapalım. Bu da 1,69 eşittir. Kök içinde 169 bölü 100'den kök içinde 169 bölü kök içinde 100 eşittir 13 bölü 10. Bir tanesi 1,8, bir tanesi de 1,3'müş. Hemen yazıyorum. 1,8, 1,8, 1,8, 1,3, 1,3. Şurası da 1,3. Ama bana şurası lazım. Değil mi çevre için? O zaman orada ne eşit? 1,8 eksi 1,3'ten 0,5'tir demeliyim. Şimdi çevre uzunluğum için bütün sayıları topluyorum. 1,8'den kaç tane var? 1, 2, 3 tane bundan var. 1,8 çarpı 3 artı 1,3'ten de 3 tane var. 1,3 çarpı 3 artı 0,5. Yaptığımızda 1,8 çarpı 3 ne yapar? 5,4 artı 3,9 artı 0,5 yapar. Şunları alt alta şöyle toplayabilirsiniz. 5,4, 3,9, 0,5. Şu 18'in 8'i elde var. 6, 9, 9,8'dir demeliydim bu sorunun cevabına.
Yani gördüğünüz gibi bir yere kadar bilgi, bir yerden sonra da işlem yeteneğiyle alakalı bu iş. Yani bilginizin yanında işlem yeteneğiniz de çok önemli. Peki işlem yeteneğini nasıl kazanacaksınız? Tabii ki arkadaşlar bol bol ve farklı farklı sorular çözerek. Şimdi gerçek ve irrasyonel sayıların mantığı ne? Buna bir bakalım. A, B tam sayı ve B sıfırdan farklı olmak üzere A bölü B şeklinde yazılamayan sayılara irrasyonel sayılar denir. Şimdi dikkat edelim. Rasyonel sayılar kümesi ile irrasyonel sayılar kümesinin birleşimine gerçek sayılar kümesi denir ve R ile gösterilir. Yani gerçek sayılar neymiş? Rasyonel sayılarla irrasyonel sayıların toplam ikisine eşitmiş. O zaman burada bir çıkarım var arkadaşlar. Bakın rasyonel sayılarla irrasyonel sayılar birbirine eşit değil. Yani ayrı iki küme. Şimdi bakalım hangileri irrasyonel sayı? Mesela pi sayısı bir irrasyonel sayıdır. Neden irrasyonel sayıdır? Bakın pi sayısı 3.14 olarak biliyorsunuz. Şöyle diyebilirsiniz hocam bu 314 bölü 100 demektir. İşte gördüğünüz gibi A bölü B şeklinde yazabildim. Ama bunun devamı var ve sonsuza kadar, daha doğrusu nereye kadar gittiği daha bilinmiyor. O yüzden ben bu sayıyı rasyonel sayıya çeviremiyorum. O yüzden pi irrasyonel, yani rasyonel olmayan demektir. Kök 2. Şimdi kök 2 ifadesi de irrasyonel. Yani A bölü B şeklinde yazamıyorum. Kök 10 da aynı. O zaman şuradan da şu çıkarım çıkıyor arkadaşlar. Köklü ifadeler irrasyoneldir. Ama dikkat! Kökün dışına çıktığında rasyonel olabilir. Mesela kök içinde 0,64 sayısını gördüğünde hemen aa bu irrasyonel sayı demeyeceksin. Neden? Bu kök dışına nasıl çıkıyordu? Kök içinde 64 bölü 100 olduğundan 8 bölü 10 yani 4 bölü 5 olarak çıkar. Gördüğünüz gibi bir rasyonel sayıdır. O yüzden dikkat edeceğiz. E sayısı da bir rasyonel, irrasyonel sayıdır. Burada bir dikkate dikkat hususumuz var. Karekök içleri tam kare olan sayılar rasyonel, karekök içleri tam kare olmayan sayılar irrasyoneldir. Şimdi şu 3.6 rasyonel mi, irrasyonel mi? Yani bu devirli ondalıklı sayılar irrasyonel mi, rasyonel mi bir inceleyelim. Arkadaşlar devirli ondalık sayıların her biri rasyonel sayıdır diyeceğiz. Neden? Ben bunu rasyonele çevirebiliyorum. Şöyle yapıyorum. 36 eksi 3 bölü 9 diyorum. Gördüğünüz gibi bu 33 bölü 9. Rasyonel A bölü B şeklinde yazdım mı? Evet, o zaman sorunum yok. A bir rakam olmak üzere A'nın alabileceği kaç değer için kök içinde 3A artı 1 ifadesi rasyoneldir. Şimdi rakam dediği için her birine değer verebilirim. Kök içinde 3A artı 1 diyor. Şimdi A eşittir 1 için rasyonel mi irrasyonel mi? Bakalım A yerine 1 yazdım. 3 kere 1 3. Bir daha 4. Kök 4 arkadaşlar. Dışarıya tam sayı olarak çıkar mı? Evet. 2 olarak çıkar. Peki 2 rasyonel sayı mıdır? Bakın 2'nin altında 1 olduğu için böyle tam sayılar her zaman aslında rasyonel sayıya da eşittir. O zaman bu nedir? Rasyoneldir.
1 için rasyonel. Buraya 1'i ekledik. 2'yi koyduğumda 7 olur, olmaz. Kök 7 çünkü kök dışına çıkamayacak. 3 olarak yazdığımda kök 10 olmaz. 4 olarak yazdığımda kök 13 olmaz. 5 olarak yazdığımda bakın 3a artı 1 şuraya 5 yazdım. 15, 16. Yani kök 16 neye eşit? 4. İşte bu da rasyoneldir. O zaman 5 için de var. 6 için yazalım 19, 7 için 22, 8 için arkadaşlar 25. Yani kök içinde 25 neye eşittir? 5. O zaman bu da oldu. 8 için de rasyonel olur. Son olarak 9 için yazdığımda da 28 oluyor. O da kök dışına çıkamadığı için işte benim 3 tane A değerim bu ifadeyi rasyonel yapar. Şimdi kareköklü ifadelerde toplama ve çıkarma nasıl yapıyor? Toplama ve çıkarma yapılırken dikkatle dinleyelim. Karekök içleri aynı olan terimlerin katsayıları toplanır ya da çıkarılır. Kareköklü ifadeleri ortak karekök olarak aynen yazılır. Şimdi ne demek istiyor? Bakın burada demek ki benim ilk önceliğim ne? Kök içini aynı yapmak. Yani çarpma ve bölmede değil, köklü sayılarda toplama ve çıkarmada benim ilk önceliğim şu kök içini aynı yapmak. Burada da bunun terimsel gösterimi varmış. Şimdi bakalım. 3 kök 2 ile 2 kök 5'i topladığımda ne olur arkadaşlar? Şu ikisini topla diyor başka sayıları. 5 tane kök 5'im var demektir. Şimdi 3 tane kök 6, 2 tane daha kök 6 var. 5 tane kök 6. Bir tanesini çıkar, 4 tane kök 6 kalır. Şimdi 8 tane kök 3'üm var. 2 tanesini çıkar, 6 tane kaldı. 5 tane ekledim, 11 kök 3. Peki şu ifade nasıl olacak? Bu ifade birbiriyle asla toplanmaz. Yani bu sonuç kök 7 artı kök 5 olarak ne yapacak arkadaşlar? Kalacak. Neden? Kök içinde aynı olan ifade yok ve ben bunu dönüştüremediğim için. Şimdi yandaki dikdörtgenin çevre uzunluğu 16 kök 3 birim olduğuna göre diyor uzun kenarı ne kadarmış? Şimdi uzun kenarını A dersem çevre uzunluğu nedir? 2A artı şu kök 27 olduğu için şurası da kök 27'dir. Bu kök 20 nedir? 3 kök 3'tür. Öyle değil mi? 2 tane olduğu için 2 çarpı 3 kök 3 neye eşitmiş arkadaşlar? 16 kök 3'e. Şimdi işlemimizi yaptığımızda 2A artı 6 kök 3 neye eşit? 16 kök 3. Şimdi 6 kök 3'ü bu tarafa attım. 2 tane A neye eşit oldu? 10 tane kök 3. Neden? 16 kök 3'ten 6 tanesi çıktı. 10 tane kök 3 kaldı. Her tarafı 2'ye bölüp A'yı buluyorum. 10'u 2'ye böldüğümde 5 kök 3. Demek ki neymiş? Uzun kenar 5 kök 3 birimmiş demeliydim. Şimdi köklü sayılarla ilgili güzel düşündürücü bir soru. Örnek olarak sorduk. Yandaki şemada bir alttaki satırda bulunan sayılar bir üstteki satırda bulunan sayılardan sağ ve soldaki sayıların farkının pozitif değerine eşittir diyor. Buna göre A artı B artı E bölü D eksi C en az kaçtır diyor. Şimdi arkadaşlar bakın hepsi kök üçlü bir değer olduğu için benim demek ki tüm ifadelerim kök üçlü ki bunlar birbiriyle toplanıp çıkarılabilmiş. Yani baktığımda kök 75 zaten 5 kök 3 demek. Bu değerleri yazalım. Bu da 2 kök 3 demek. Şu C'nin bir kere kesinlikle 4 kök 3 olacağı kesin. Peki burada değişecek olanlar ne? A, B, D ve E. Şimdi bunlara baktığımda A ne olabilir arkadaşlar? 4 kök 3'ten neyi çıkarsam 2 kök 3 olur?
2 kök 3'tür ya da nedir? 6 kök 3 de olabilir. Yani 6 kök 3 eksi 4 kök 3 de olmuş olabilir. Ben 2 kök 3 olduğunu varsayarak işlem yapıyorum. O zaman 5 kök 3 eksi 2 kök 3'ten bunun 3 kök 3, 3 kök 3 eksi 2 kök 3'ten bunun kök 3, 4 kök 3 eksi kök 3'ten de bunun 3 kök 3 olduğunu buldum. O zaman bu işlemi şu 2 kök 3 olduğuna göre yapalım A'nın. A 2 kök 3 artı B dediği 3 kök 3 artı E dediği de 3 kök 3 bölü D dediği kök 3 eksi 4 kök 3 de C'ymiş. Yapalım. 6, 8 kök 3 bölü 4 tane kök 3'ten bir tanesi çıktı. Eksi 3 kök 3. Bakın kök 3'ler birbirini götürdüğünde cevap eksi 8 bölü 3 bulundu. Peki bu ifade 2 kök 3 değil de 6 kök 3 olsaydı ne olurdu? Hemen onu da inceleyelim. Bakın 6 kök 3 yazdığımda ikisinin farkı ne olur şu 5 kök 3 ile? Kök 3 olur. 2 kök 3 eksi kök 3'ten yine kök 3. 4 kök 3 eksi kök 3'ten de 3 kök 3. Bu sefer A ifadem neydi benim? 6 kök 3'tü. Artı B ifadem kök 3 artı E ifadem 3 kök 3 bölü D ifadem kök 3 eksi 4 kök 3 eşittir. 6 3 daha 9 10 kök 3 bölü eksi 3 kök 3'ten bunlar birbirini götür. Eksi 10 bölü 3. Eksi 10 bölü 3 mü daha büyük? Eksi 8 bölü 3 mü? Şu paydalar aynıysa görmeyebiliriz. Eksi 10 mu daha büyük? Eksi 8 mi? Tabii ki eksi 8 daha büyük olduğu için benim ifadem nedir? En az eksi 10 bölü 3'tür demeliydim. Diğer bir örneğe bakalım. Şekildeki küp sol tarafa doğru bir kez devrildiğinde A noktasına en yakın noktası arası mesafe ile B noktasına en yakın noktası arası mesafe eşit oluyor diyor. Bir kez devirdiğimde bakın kök 98 nedir arkadaşlar? Bu kök içinde 49 çarpı 2 yani 7 kök 2'miş burası. Burası da nedir? Kök içinde 25 çarpı 2'den 5 kök 2'ymiş. Bir birim devirdiğim zaman ne olacak arkadaşlar? 7 kök 2'den A eksilmiş olacak değil mi? Yani şuralara geldiğinde şu mesafe ne olacak? Küçülmüş olacak. Eksi A küçülecek ama 5 kök 2'lik ifadeden de bir A'lık büyüme olacak. O zaman bu iki ifade birbirine eşit olacak. O zaman bunu bu tarafa attığımda 2 kök 2 eşittir 2 tane A. Her tarafı 2'ye böldüğümde şu ikiler şu ikiler gittiğinde A eşittir nedir? Kök 2'dir demeliydim. Küpün hacmini soruyor. Peki küpün hacmi neydi arkadaşlar? Bir kenarın uzunluğunun küpüydü. Yani A küptü. A'yı ne buldum? Kök 2. Küpünü nasıl alacağım? 3 tane kök 2'yi yan yana yazarak alacağım. Şu kök 2 çarpı kök 2 2 eder. Kök 2'nin kendisi de burada kaldığı için cevabım 2 kök 2'dir demeliydim. Evet, kareköklü sayıların konu anlatım kısmının son konusu kareköklü bir ifadeyle çarpıldığında sonucu doğal sayı yapan çarpanlar nelerdir? Şimdi dikkate dikkat hususumuz var. A ve B pozitif tam sayı olmak üzere demiş. A kök B sayısı içinde kök B olan bir çarpan ile çarpılsa sonuç doğal sayıdır. Bakın burada terimsel gösterim göstermiş. Ne demek? Arkadaşlar köklü kısımları birbirine eşit olan her sayı birbiriyle çarpıldığında doğal sayı sonucu verir. Ne demek bu? Kök 5 ile kök 5'i çarparsam 5 bulurum. Bunun başındaki sayının bir ehemmiyeti yok. Öyle değil mi? Yani 7 kök 5 ile kök 5'i de çarpsam sadece sonuç değişir ama tam sayı olması değişmez. Neden? Çünkü 5 çarpı 7 olacak, 35 olacak cevap. Aynı mantık. Şimdi ifadeyle doğal sayı yapan en küçük sayıları bulalım diyor. Bakın en küçük sayı kaç? Bu ne? 2 kök 5. Bunu doğal sayı yapan değer ne? Kök 5. İşte buldum. Kök 32 bu kök içinde 16 çarpı 2 olduğundan 4 kök 2. Bunu doğal sayı yapan değer ne? Kök 2. Yani ben 4 kök 2 ile kök 2'yi çarparsam 4 çarpı 2'den 8 bulurum zaten. Doğal sayı yaptım. Yani doğal sayı yapmak demek ne demek? Kök içinden, kökünden kurtarmak demek. Kök 48 4 kök 3 demektir. İşte bunu da en küçük yapan kök 3. Kök 45 kök içinde 9 çarpı 5'ten 3 kök 5. İşte bunu da yine kök 5 diyorum. Şimdi burada önemli bir hususumuz var. Paydasında kareköklü bir ifade bulunan ifadenin paydasını doğal sayı yapmak için paydanın tam kare olabileceği şekilde ifadeler seçilmelidir. Ne demek bu? Diyor ki eğer böyle bir ifade gördüğünde her iki tarafı paydadaki sayının aynısıyla çarparsan sonuç değişmez ve elde ettiğin sonuç senin tam sayı olabilir. İşte bakalım 5 kök 2 oldu. Bölü 2 oldu. Bak cevap ne oldu? 5 kök 2 bölü 2. Burada ne oldu arkadaşlar? Çarpı kök 3 bölü kök 3 dedim, ikisini de çarptım. 18 kök 3 bölü 3 oldu. Bakın bunlar da birbirini götürdü. 6 kök 3 kaldı. Bakın 18 bölü kök 3'ün cevabı aslında 6 kök 3'e eşitmiş. Peki 2 kök 2 bölü 2 kök 7, bunu 2 kök 7 ile paydayı da 2 kök 7 ile çarptığımda 4 kök 7 bölü 2 kere 2 4, 4 kere 7 28. Bakın 4 ile 28 kök 7 bölü 7 olduğunu görmüş olacaktım. İşte burada da dikkat etmem hususlar buydu. Bu videomuzun da sonuna geldik. Hepinize hayırlı günler diliyorum.